Merhaba arkadaşlar, Türk Halk Oyunları 11. haftadan devam ediyorum. Van yöresine ait Türk halk oyunlarımız Semira, Hoşbilezik Halayı, Tamanzara, Osman Ağa Halayı, Ayı Oyunu, Baso Halayı, Denzer Halayı, Papir Halayı ve birçok çeşidi de vardır. Yozgat, Tek Ayak, Ağırlama, Popil Halayı, Van'da Papiri, Yozgat'ta Popilli. Çok tuhaf. Cemo halayı, yerli gelin, üç ayaklanması, çiçek dağı, ardıç halayı, yayık halayı. Zonguldak'ta ise Köroğlu, Sepetçioğlu, Zeybeği, çardak, kaşık oyunu, zil oyunudur. Türk Halk Oyunları Federasyonu ise dernek ve kulüpleri 2001 yılında Türk Halk Oyunları Federasyonu oluşturmuştur. Spor federasyonları statüsündedir. Derleme faaliyetleri ve yarışmalar organize etmektedir. Başkanı ise Gürhan Ozanoğlu'dur. Peki Milli Eğitim Bakanlığı Okul İçi Beden Eğitimi ve İzcilik Daire Başkanlığı ise Milli Eğitim Bakanlığı ile ilgili alanlarda bir de Türk Halk Oyunları'nda her yıl Milli Eğitim Bakanlığı'na ait bütün okulların katıldığı Türkiye'nin en yaygın halk oyunları yarışmaları yapılmaktadır. Yarışmalar ilçe yarışması, il yarışması, grup yarışması ve Türkiye finalleri şeklinde yapılmaktadır. Türk Halk Oyunları'nın derlemelerin yapılmasında MEB'in büyük rolü vardır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Halk Oyunları Dairesi'nin müdürü ise Bilge Erden'dir arkadaşlar. Yarışma branşları şu şekildedir. İlköğretim minikler geleneksel, ilköğretim yıldızlar geleneksel, lise büyükler geleneksel, yaygın eğitim kurumları geleneksel, ilköğretim minikler sahnelemeli, ilköğretim yıldızlar sahnemeli, lise büyükler sahnemeli, yaygın eğitim kurumları sahnemelidir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.